Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıf biyoloji kazanım kavrama testi 30 sınıflandırma sisteminin ikinci testiyle beraberiz. Hemen başlayalım. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Şimdi birey çeşidi gittikçe artmış ve sistematik basamak gösterilmiş. Burası tür olur o zaman. Burası da mesela alem diyelim. Enzim çeşitliliği en fazla 1'e yakın basamakta bulunur. Hayır, en fazla 2'ye yakın basamakta bulunur. Beslenme çeşitliliği en fazla 2'ye yakın basamakta bulunur. Bu doğru. Şöyle mesela aleme doğru türden aleme doğru gidildikçe canlıların sayısı artar. Canlı çeşidi artar. Bu da canlıların aslında beslenme çeşitliliğini de artırır. Mesela bazıları ototroftur, bazıları heterotroftur, bazıları etçildir, bazıları otçuldur. O yüzden çeşitlilik artar. Gen çeşitliliği en az 1'e yakın basamakta bulunur. Bu da doğru. Cevap aslında 2 ve 3 ama şıklarda yok. O yüzden yanlış soru yani. İkinci soru, bir bitki olduğu bilinen bazı türlerin bilimsel isimleri verilmiştir diyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım. Şimdi bilimsel adlandırma yani ikili binomiyal sınıflandırma, ikili sınıflandırmaydı. Burada neydi? Birincisi cins adını veriyordu. İkincisi ya biz genellikle tür diyoruz ama hani müfredatta işte tanımlayıcı ad oluyor. Tanımlayıcı ad. Ve bu ikisi de bize tekrardan tür adını veriyordu. Tür adını verir. Bakalım A ve B tanımlayıcı adları aynı olan farklı türlerdir demiş. A ve B evet tanımlayıcı adları aynı, doğru. A, B, C, D türlerinin beslenme şekilleri aynıdır. Hepsi bitki olduğu için hepsinin beslenme şeklinin aynı olduğunu düşünebiliriz. Doğru. Toplam 3 farklı cins. Bakalım kaç farklı cins var? 1, 2, 3 farklı cins. Evet. 3 farklı tür bulunur. 1, 2, 3, 4 farklı tür var. O yüzden yanlış. B ve C'nin akrabalığı. B ve C'nin akrabalığı A, D'ye göre daha fazladır. Bu da doğru. Şöyle cins adlarının birbirine aynı olması akrabalığın daha yüksek olduğunu gösterir. Zaten bir önceki testte bu durumu ayrıntılı konuşmuştuk. Bu da doğru. Cevap D şıkkı. Aynı türün sağlıklı bireylerinde demiş. Özelliklerinin hangileri farklılık göstermez? Şimdi kromozom çeşitlerinin sayısı aslında aynı tür dediğimizde kromozom çeşitlerinin aynı olmasını bekliyoruz. Ama şöyle bir durum var. Aynı türün içerisinde farklı cinsiyetler var. Farklı cinsiyetler olduğu için aslında kromozom çeşidi farklı olabiliyor. Mesela nasıl? Kadınlarda XX kromozomları var. Erkeklerde XY. Bakın farklılaştı. Kromozom çeşitliliği farklı oldu. O yüzden farklılık gösterir. Aynı doku çeşidinin hücrelerde aktif gen çeşidi, aynı doku türlerindeki hücrelerde aktif gen çeşidi yine de aynıdır. Üreme çeşitleri, gelişim biçimleri bu da yine aynıdır. Aynı tür içerisinde. 2 ve 3 cevap.
Şimdi türden aleme doğru gidildikçe gerçekleşen değişimlerle ilgili grafik verilmiş, hangisi yanlıştır diyor. Şimdi türden aleme doğru gidildikçe artanlara bakalım ilk önce. Şu kısma bakalım. Artanlar. Ne artabilir? Organel çeşidi artar mı? Artar. Mesela tür dediğimizde bizde kloroplastlar yok ama aleme doğru gidildikçe işte bitkiler sınıfında içinize aldığımızda mesela, yani bitkileri alamayız gerçi de, farklı şeyleri aldığımızda organel çeşidi artar. Mesela bazılarında sentrozom yoktur, bazılarında vardır. Kloroplastlar yoktur bazılarında, bazılarında vardır yine aynı şekilde. Organel çeşidi o yüzden artar. Doğru. Polisakkarit çeşidi artar mı? Yine artar. Bu da doğru. Gen çeşidi artar mı? Bu da artar. Doğru. Peki diğeri türden aleme doğru gidildikçe ne azalır demiş. Bakalım. Gen çeşidi azalır mı? Azalır. Beslenme çeşidi artar. Yanlış. Üreme çeşidi azalır mı? Üreme çeşidi de artmaz. O yüzden cevap hangisi yanlıştır demiş. 2 ve 3 yanlış olacak. O yüzden ya burada biraz kafamı karıştıran organel çeşidi oldu. Yani organel çeşidi aslında bu şekilde hani bu şekilde bir artış göstermez. Yani şöyle bir dik bir hani doğrusal bir artış göstermez organel çeşidi. O yüzden o biraz kafamı karıştırıyor. O yüzden ben bunu da yanlış işaretlemek istiyorum. Ay. Seni kardeşim. Gitti. O yüzden bence bu da yanlış. O yüzden 1, 2, 3 işaretleyelim. Ya organel çeşidi tabii ki de değişir. Çünkü yukarı doğru gittikçe işte bitki hücreleri, belki bakteriler, hayvan hücreleri hepsini ortak düşünmemiz gerekiyor. Ama işte dediğim gibi şöyle doğrusal bir eğri oluşmaz aslında. Mesela böyle, böyle, böyle olur. Bazılarına çeşit daha azdır, böyle gider. Sonra tekrar böyle olur. O yüzden o bana yanlış geldi. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 oldu. Canlıların sınıflandırması kullanılan en küçük temel taksonomik basamak türmüş. Evet, doğru. En üst ve en büyük taksonomik basamak ise alemdir. Canlılar tür, cins, bakın burada vermiş. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem olmak üzere 7 taksonomik basamakla sınıflandırılır. Bu durum şemada verilmiştir. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Bakalım. Aynı takımda birlikte bulunan iki farklı tür sınıf taksonunda da kesinlikle birlikte bulunur. Bu doğru mu? Doğru. Hiyerarşiye göre aynı takımda olanlar kesinlikle aynı sınıfta bulunur. Bakın aynı takımda olanlar kesinlikle aynı sınıftadırlar. Doğru. Aynı cins içinde bulunan iki türün kromozom sayısı kesin olarak aynıdır. Hayır, aynı cinste farklı türlerin kromozom sayıları da farklı olabilir. Yanlış. Aynı şubede bulunan iki farklı türün benzer özellikleri aynı familyada bulunan iki farklı türe göre kesin, kesin olarak daha azdır. Şimdi bu yanlış mesela. Aynı şubede bulunan iki farklı tür diyelim.
Benzer özellikleri aynı familyada bulunan iki farklı türe göre kesinlikle daha azdır. Şimdi şu tarafa doğru gidildikçe aslında benzerlik azaldığı için şubedeki benzerliğin daha fazla olduğunu söylememiz gerekir. Yanlış, o yüzden cevap A şıkkı. Altıncı soru. Milattan önce 350 yılında Aristo tarafından yapılan sınıflandırmada canlılar yaşam alanlarına göre, yaşam alanları işte karada, suda, havada yaşayanlar olarak gruplandırılmış. Bu olay tarihte bilinen ilk sınıflandırmadır. Bilim adamları tarih boyunca canlıları sınıflandırmak için çaba harcamıştır. Günümüzde kullanılan doğal sınıflandırma, canlıların fizyolojik özellikleri, beslenmeleri, genetik ve protein benzerliği gibi durumlar göz önünde bulundurur. Sınıflandırma sonu olmayan bir bilim dalı olup günümüzde bile devam etmekte ve her geçen gün gelişmektedir. İlerleyen zamanlarda günümüzde kullanılan sınıflandırma tekniğinin değişmesi de öngörülmektedir. Buna göre diyor hangisi çıkartılamaz? Bakalım. Canlıların sınıflandırması fikri bilim adamları tarafından ilgiyle karşılanmıştır. Doğru. Tarih boyunca bunun için çaba harcadığı belirtilmiş metinde de. Sınıflandırma yöntemleri teknolojinin gelişmesiyle günden güne değişmektedir. Bu doğru. Günümüzde kullanılan sınıflandırma yıllar önce kullanılana göre canlıları daha detaylı incelemektedir. Bu da kesinlikle doğru. Günümüzde genetik, işte protein benzerliği gibi detaylara bakılıyor. Çıkarılabilir. Aristo'nun yapmış olduğu sınıflandırma günümüz çalışmalarında hala etkisini göstermektedir. Metinde aslında Aristo'nun etkisinin devam ettiğine dair bir bilgi verilmemiş. Bence cevap D şıkkı. Sınıflandırma canlı bir bilimdir ve yeni yöntemler geliştirmeye çalışılmaktadır. Evet, bakın şurada zaten söylemiştim. İlerleyen zamanlarda günümüzde kullanılan sınıflandırma tekniğinin değişmesi de öngörülmektedir diyor. Yani sınıflandırma sonu olmayan gelişen bir bilim olduğunu belirtmişler aslında. 7. soru. 5 farklı tür ve aralarında ilişkiye dair bazı açıklamalar verilmiş. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? X türü X, Y türü X ile aynı cinse aittir. Şimdi bakalım şöyle yazabilirim aslında. Y türü X ile aynı cinse aittir. Z türü Y türü, Z türü ile Y türü aynı familyanın farklı cinslerine yer alır. Tekrar ben buraya bir sınıflandırma yazmak istiyorum. Tür, cins, alem. Geçen derste bunu nasıl kodladığımı söylemiştim. Oradan tekrar bakabilirsiniz. Takım, sınıf, şube ve alem. Şimdi bakalım X ve Y türü aynı familyada yer almaktadır. Bu doğru çünkü X ile Y aynı cinse aitse, yani buradaysa kesinlikle aynı familyadadır. Doğru. Burada aslında familya dediğim bu oluyor. Familya. Ya ben genellikle familya kullanıyorum. Ama işte alem diyen de var. Familya. Tamam. Z ve P türleri aynı takımın farklı familyasında yer alır. Şimdi Z ve aynı familya farklı cins.
P, X farklı familya, aynı takım aslında. Yani doğru bu şık. Z ve P aynı türün farklı familyalarına yer alır. Doğru. Bakalım Y türünün Z ile akrabalık ilişkisi P türüne göre daha fazladır. Y ve Z yine aynı familyada. Bakın Y ve Z aynı familyada. Burada göstermiş zaten. P türüne göre daha fazladır diyor. Y ile P farklı familyada oldukları için de bu doğru oluyor. X türünün P ile protein benzerliği X'in R ile protein benzerliğinden daha fazladır. Bu da yanlış bir ifade tabii ki de. 5 canlı türü sınıflandırma basamaklarına yerleştirdiklerinde 3 farklı familya ve 4 farklı cins oluşturmaktadır. Doğru, yine 3 familya oluşuyor. İşte X, Y, Z, P ve 4 tane cins oluşuyor. O da doğru. Cevap D şıkkı. Şimdi bu soru çok havada kaldı gibi hissediyorum. O yüzden tekrar çözelim bence. Bunları değil de aslında şurayı anlasak yeter bence. Aynen oraya bir bakalım. Şimdi diyor ki X türü Y türü ile aynı cinse aittir. Tamam. Aynı cinse aittir diyor. X ve Y aynı cins. X ve Y diyelim şuraya, tamam mı? Sonra Z türü ile Y türü aynı familyanın farklı cinslerine. Yani Z ile T aynı familyada yine. Z türü ile Y türü aynı familyanın farklı cinslerinde. Z ile Y. Ama tabii cinsleri farklı bunların. Farklı cins yazalım. P türü X'in bulunduğu familya ile farklı bir familyada ama aynı takımda yer alıyor. Yani X ile P aynı takımda yer alıyor ama yine farklı familyada. R türü P türü, R türü ile P türü farklı takımlarda yer almaktadır. R türü ile P türü farklı takımlarda yer almaktadır. Tamam, bu şekilde kodluyoruz. Şimdi bakıyoruz, türler hepsinin farklı türü, yani tür bakımından hepsinin aynı bir şey varmış. O yüzden hepsinin türü farklı. Sonra familyalara, cinse bakıyoruz. X ile Y aynı cins, Z'nin ise bize farklı olduğunu bak. X ile Y farklı diyor ya, işte bu ikisi aynıysa aslında Z farklı oluyor. Farklı cins. Buradan onu anlıyorum. Sonra geçiyorum familyaya. Familyada X, P farklı familya diyordu zaten. Bu farklı familya diyordu P için. Bu farklı bir familyada. Ve X, Y, Z aynı familyada oluyor bu zamanda. Sonra takıma geçiyorum. Takımda da ne diyordu? P, Y, Z, P, X, Y, Z yine aynı takımda olduğunu ama R'nin farklı takımda olduğunu söylüyordu.
Bak şurada R türü ile P türü farklı takımlarda yer almaktadır. Bu şekilde şıklardan çözülebilir. 8. soru. Bitki alemine ait olduğu bilinen yeni keşfedilmiş türün sınıflandırma basamakları içinde yerinin belirlenebilmesi için diyor. Hangileri kullanılabilir? Hemen bakalım. Yapraklarda damar varlığı ve bu damarların biçimi. Bu damar yapısı aslında sınıflandırma kriteridir. Yani hani biz bunu şey yapıyoruz, açık kapalı tohumlar şeklinde sınıflandırıyoruz. O yüzden yapılabilir. Tohum şekli yapısı ve koruyan yapıların biçimi. Bu da tohum yapısı önemli bir sınıflandırma kriteri yine. Beslenme şekli ve depoladığı organik bileşik çeşidi. Tüm bitkiler aslında fotosentez yapar ve depolanan bileşik çeşitlerini sınıflandırma için de yine yeterli değildir. Cevap D şıkkı. 9. soru. Linnaeus canlıların sınıflandırmasına ilgili geliştirilmiş olduğu sistem sonrasında bazı değişiklikler yapılmış olsa da günümüzde hala kullanılmaktadır. Günümüzde kullanılan bu sınıflandırma sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri yanlış? Evin önünden tır geçti yani. Günümüzde kullanılan bu sınıflandırma sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır demiş. Bu sistem bir hiyerarşik sınıflandırma sistemidir. Doğru. Linnaeus sistemi, ikili binal sistemi de diyoruz. Bir üst sınıflandırma basamağında yer alan canlı grupları altta yer alanlara göre daha genel ortak özellikleri taşırlar. Doğru. Sınıflandırma her takım içerisinde eşit sayıda canlı türü yer alır. Hayır, kesinlikle yanlış. Böyle bir eşitlik söz konusu değil. Bu sınıflandırma sisteminde canlı türleri binomiyal olarak sınıflandırılır. Yani ikili adlandırma. İkili adlandırma. Hani cins adı ve tanımlayıcı ad diyorduk ya, işte o. Canlılar sınıflandırılırken organların köken benzerlikleri esas alınır. Bu da doğru. Bu zaten homolog organın tanımıdır. Homolog organ. 10. soru. Aynı cinse ait farklı hayvan türü için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı cinse ait farklı hayvan türü. Bu türler aynı aile içerisinde yer alır. Evet, doğru. Bakın şurada. Aynı cinste ise aynı aile yani familya içerisinde yer alır. Doğru. Bu türlerin kromozom sayıları kesinlikle aynıdır. Hayır, aynı cinste farklı türlerin kromozom sayıları da farklı olabilir. Cevap B şıkkı. Bu türlerin genlerindeki nükleotit dizilimleri farklılık görülebilir. Evet, doğru. Bu türün çiftleştiklerini verimli döller oluşturamaz. Bu da doğru. Zaten farklı türler verimli döl oluşturamaz. Bu türler ortak ataya dayalı benzerliklere sahiptir. Bu türler ortak ataya dayalı benzerliklere sahiptir. Evet, doğru. Aynı cinsi olan türler ortak ataya sahiptir. Neden bu kadar düşünürsem 10B. Tamam. Bir sonraki testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.